Benim sesimi duyun diye ve mikrofonum yok. Kulaklıklı mikrofon alacağım en sonunda. Olmuyor gerçekten. Alacağım. Gerek duydum. Gerek gerek gerek. Yeni kulaklıklı mikrofon. <laughs> selam diyeceksiniz ondan sonra hep beni izleyeceksiniz. Kulaklı olan youtuber güzel youtuberlar. Ve seçmek Tam olarak. Gördün mü? Ana. Birazcık sesi açmamız lazım. Ne diyor lan? Döverim. Döver. Kapa bıraktı. Kapa bıraktı. Şarap. I u. you Öldüm I see you sana I see you Neyse aboneden çık sıkım yeah. Granny oyun oynamamı istiyorsunuz. istiyorsanız Kanalıma abone olun Dayı kadın Granny oyun oynamak istemiyorum Çünkü o gıcık Granny Dur evde biriler oynayalım. Evde tek var oynayacak ya. Evde sadece Grandpa olsun. Grandpa dede Granny zor ya. Granny yani. Granny hem Grandpa'nın Grandpa Grandpa yani şey yani o kadar işte bir şey bir şey ama tam olarak ne olduğunu işte değil yani ama Fransız kanıta burada birden fazla karakter var bir o şey karakteri neydi lan neyse unuttum boş verin yine boş uyanmalar yine Oh, ne ya? Uyanmalar. Gittim artık senden. Anne videodayım. Video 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 video. Gel dedem canım dedem. <laughs> I see you. I see you. Sen I see you yani. Atla, at. Uy, aç lan kaç. Uy kaçanda görmedin ki. Hop neredesin? Hop neredesin? Hadi git bakalım. Şimdi döverim ben. Şimdi 10 bin saat böyle bir oynayacağız. Git bakalım cicim. Şöyle kapıyı kapatayım. Kapattım. Tamamdır. Okey. Sen bu. Sen? Alo. Gitsen mi? I see you. I see you today. Hey. Evet Tamam

kadar yeter. Ben şimdi yolcumu göstereceğim dedim. Yolcumu göstereceğim dedim. Bize. Bize. Bize geldi. Neden arka planda saçma saçma müzikler ya? Geliyor. Dede aha buldum seni dede aha aha. Dedem mal dedi. Oyun kasıyor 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 kasıyor. Evde ya yokun doğru alacağım. Aha dede ne olur beni bulmayın. Ne olur ne olur. hmm <laughs> <laughs> Oo. Hayır tam olarak bana şu an bakıyor Roxy neden bunu yaptın Roxy Cennet cehennem oyununu oynuyor hadi Bu oyunları nedense sevmiyorum anne ne pues. oluyor lan ya kapı pa abi çünkü o ne lan az önce bir şey gördüm en ne oluyor yani ekran mı okey Okey, thank you. Çekil buraya. ya? Ya acı yapayım. Rastgele oy verdim bu <Sessizlik> arada. <Sessizlik> Rakımları yapılar. Çok kötü. İskence teyittirir bilgi alarak. Çok kötü. Neden kötüyü veremiyorum? Sen. Hayır. Yanlışlıkla iyi verdim. Sen <laughs> Hak ettiğini buldu yani. E. Ee? Arkadaşlar, ay Arkadaşlar iki dakika durun. iki dakika ne olur. Bir durar mısın? Ar kızlar, ar kızlar, arkadaşlar, arkeşler, arkadaşlar. Durun. Bakın bir şeyler sileceğim. O zamanlarda siz uzuruk değil. Çok. Demin Granny 2 istiyorum. Bir daha Granny 2 videosu gelmeyecek. Bunu söyleyeyim. Granny 3 videosu yapabilirim. İstiyorsunuz Mon Grandpa. Granny Grandpa Mo. Granny Grandpa Mo. Kişisel. Çınlı çınlı Hoş geldin. Bakın sizlerle becim. cennet oynayacağız, cehennem oynayacağız, koltuk malaları falan nerede filan filan Acaba Ahmet şey gitti mi? Valla geri dönmüştür Ahmet'e.

Yeni cennete kim girdi?